Hepimiz odalarımızı boyarken renklerin ruh halimizi etkileyebileceğini düşünürüz. Bazı renkler kaygıyı hafifletici, bazıları ise dikkat veya korku uyandırıcı olarak algılanır. Örneğin hastaneler beyaza boyanır, beyaz renk temizlik ve hijyen hissi verir. Hapishaneler ise saldırganlığı azaltacağı düşünülen pembeye boyanır. Kırmızı çoğu zaman uyarı ve tehlikeyle ilişkilendirilir. Okullarda öğretmenler kırmızıyla düzeltmeler yapar. Doğadaki kırmızı meyveler çoğu zaman zehirlidir. Mavi ise gökyüzü ve denizle ilişkilendirildiği için sakinlik ve özgürlük hissi verir. Peki renkler gerçekten davranışlarımızı ve psikolojimizi etkiler mi? Araştırmalar bu konuda oldukça karmaşık ve bazen çelişkili sonuçlar veriyor. Üzerinde en çok çalışılan renk kırmızı. Bir teoriye göre zamanla belli bir rengi belirli bir duygu veya davranışla ilişkilendiriyoruz. Kırmızı renk sakınma ve dikkat mesajı verirken mavi renk özgür düşünmeyi ve rahatlamayı teşvik ediyor. 2009'da British Columbia Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada deneklere kırmızı, mavi ve nötr renkli ekranlar veriliyor. Sonuçlar ilginç. Kırmızı ekranlı denekler detay gerektiren görevlerde daha başarılı oluyor. Yaratıcılık gerektiren görevlerde ise mavi ekran daha iyi performans sergiliyor. Yani kırmızı renk zihni uyarıp dikkatli olmaya yönlendiriyor, mavi renk ise özgür düşünmeyi teşvik ediyor. Bu bulgular dikkat gerektiren çalışmalar için kırmızı, yaratıcılık için mavi odaların uygun olabileceğini düşündürüyor. Ama renklerin etkisi her zaman aynı şekilde görülmüyor. Daha geniş grupla yapılan araştırmalarda mavi veya kırmızı rengin bir fark yaratmadığı görülüyor. Kırmızı tabakta sunulan yiyeceklerin daha az tüketildiği bazı deneyler başka yerlerde ters sonuç veriyor. Bu da gösteriyor ki renklerin etkisi oldukça karmaşık. Renklerin etkisi fikri öylesine yerleşmiş ki birçok ülkenin bazı cezaevlerinde koğuşlar hala pembe renge boyanıyor. 1979'da yapılan bir deneyde pembe kart gösterilen tutukluların daha az direniş gösterdiği gözlemleniyor. Ancak sonraki çalışmalar pembenin saldırganlığı azalttığını kesin olarak kanıtlayamadı. Hatta bazıları pembenin kadınsı algısının tutuklularda rahatsızlık hissi uyandırabileceğini öne sürdü. Sonuç olarak renklerin psikolojimiz ve davranışlarımız üzerinde etkisi olabileceği fikri çekici olsa da bugüne kadar bunu tutarlı bir şekilde kanıtlamak mümkün olmadı. Renklerin etkisi netleşene kadar odalarımızı boyarken seçimlerimiz büyük ölçüde kişisel zevk ve estetik anlayışımıza dayanıyor. Yine de renklerin ruh halimizi ve davranışlarımızı hafifçe de olsa etkileyebileceğini düşünmekten zarar gelmez.